Evet değerli arkadaşlar, düşünme becerilerinden geldik yaratıcı düşünmeye. Bu videoda hem yaratıcı düşünme işleyeceğiz hem de metabilişsel düşünme becerisini arkadaşlar. İkisini bir videoya almaya çalıştım. Yaratıcı düşünme nedir? Ki bu arada ÖSYM'nin en çok sorduklarındandır yaratıcı düşünme becerisi. Çünkü özellikle öğrencilerin yaratıcılığının gelişmesi hedefleniyor. Yani ÖYT derste görmüş olduğunuz birçok yöntem tekniği aslında biz öğrencilerin yaratıcı düşünme becerisi gelişsin diye öğretiyoruz. Çünkü Milli Eğitim'in hedeflerinden bir tanesi şu. Öğrenmeyi öğrenmiş, sürekli üreten vatandaşları yetiştirmek. Bu yüzdendir ki yaratıcı düşünmenin önemi artıyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, belki dinleyen arasında okul öncesi öğretmeni arkadaşlarım da vardır. Varsa çevrenizde okul öncesi öğretmen arkadaşım, yaratıcılık dersi de alanlarında bir ders vardır. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki öğrenci okul öncesinden itibaren yaratıcılığı öğrensin ki eğitim öğretim hizmetleri bittikten sonra, yani öğrenci artık bütün diplomaları aldıktan sonra öğrenmeyi bırakmasın, üretmeyi bırakmasın, yeni şeyler üretsin. Bu yüzden biz öğretmenler de öğrencilerin yaratıcı düşünme becerisini geliştirmeye çalışacağız. Yaratıcılık nedir? Yaratıcılık yeni ve özgün ürünler geliştirme. Değerli arkadaşlar, buradaki kullanılan kelimeler anahtar kelimelerdir. Soruya baktınız. Yeni, özgün bir ürün varsa bana sorulan yaratıcı düşünmedir. Farklı çözüm yolları keşfetme ve senteze ulaşmadır. Sentez, yaratıcılığın en önemli anahtar kelimelerindendir. Yani yeni, özgün, orijinal fikir demektir. Yaratıcı düşünme, akıcılık, esneklik, özgünlük, yenilik gibi zihinsel süreçlerle ilgilidir. Değerli arkadaşlar, aha bu sayfada gördüğünüz kelimeler anahtar kelimelerdir. Özgünlük, yenilik, sentezde bulunma, yeni, özgün ürünler üretme, orijinal ürünler, fikirler üretme, yaratıcı düşünmenin önemli anahtar kelimeleridir. Zaten ÖSYM sorduğu zaman bu anahtar kelimelerden yakalıyoruz. Pardon, bir sayfa atladım. Yaratıcı düşünme hadiye olur mu? Hayır. Bunun aşamaları var. Yaratıcılığın aşamaları var. 4 aşamadır. ÖSYM zamanında bu aşamaları da sordu arkadaşlar. Belki bu yılda bize bu aşamalardan bir tanesi sorulabilir. Birinci aşama arkadaşlar hazırlık aşaması. Yani planlı ve programlı olarak bilgilerin toplandığı, ihtiyaçların saplandığı aşamadır. Planın, programın yapıldığı aşamadır. İkinci aşama kuluçka aşaması. Plan programını yaptın, çalışmalara başladın. Özgün çözümler için koşulların oluştuğu aşamadır. Süresi esnektir. Bir saat de olabilir, bir gün de olabilir, bir ay da olabilir. Yani süre sabit değildir, belli değildir. Esnektir, değişiyor. Kişi ara ara sorundan uzaklaşır ve rahatlar. Şöyle düşünün. Suyun kaldırma kuvveti nasıl bulundu? Suyun kaldırma kuvvetiyle ilgili Arşimet sürekli düşünüyordu, düşünüyordu, düşünüyordu. Bir dönem bu düşüncelerden uzaklaştı. Hamamda yıkanırken tak, Bir yıldız parladı. Aydınlanma aşaması oldu. Bak, aydınlanmadan önce ne var? Süreçten biraz uzak kalma var. Biraz rahatlama var. Genelde arkadaşlar icatların, yeni fikirlerin bulunduğu aşama işte bu aşamalar arasıdır. Yani kişi plan yapar, araştırma, inceleme yapar, veri toplar, işte deneyler, gözlemler yapar, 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 yapar da yine bir sonuca ulaşamaz. Biraz sorundan, konudan uzaklaşır, durup dinginleşir, bir tatile çıkar veyahut ne bileyim bir lavaboya gider, bir banyoya gider, bir duş alır. Bakmışsın tak orijinal fikir ortaya çıkmış. İşte orijinal fikrin çıktığı aşama biz aydınlanma aşaması diyoruz. Mesela Newton'un kafasına elmanın düşme aşaması. Yani yer çekimi falan düşünüyordur muhtemelen. Araştırmalar yapıyordur. Bahçede oturmuş ağacın dibinde tak kafasına elma düşüyor. Aydınlanma başlıyor. Çözümün birdenbire ortaya çıktığı anlık bir aşamadır. Aniden olur. Bu bizlere daha çok arkadaşlar çok affedersiniz lavaboda olur. Tuvaletteyken yani normalde zihnin çalışan çok daha farklı çalışıyor demek ki. Normal zamanda saatlerde düşünüp çözemediğim meseleyi lavabodayken çok rahat çözüyoruz. Yani parlak fikirler orada aklımıza geliyor. Yaratıcı çözüm ya da ürün bu aşamada keşfediliyor. Archimedes hamamda keşfetmişti. Newton da bahçede, üniversitenin bahçesinde keşfetmişti. Son aşamaya gelindiğinde değerlendirme aşaması. Sistemli ve mantıksal düşünme söz konusu. Eksiklerin giderildiği ve çözümlerin dengelendiği aşama değerlendirme aşamasıdır. ÖSYM sordu. Ali adlı öğrenci plan program yaptı. İşte yaratıcı düşünmenin hangi aşamasındadır? Hazırlık. Ali adlı öğrenci işte plan program yaptı, çalıştı. Bir süre uzaklaşmak istedi. Sonra aniden aklına geldi. Çözüm. Aniden aklına geldiyse aydınlanma aşaması bana soruluyordur. Yok. Ali sıkıldı. Bir çözüm bulamadı. Bir ürün ortaya koyamadı. Bir süre bekledi öyle. Dinlendi. Köyüne gitti. Hayvanları otlattı. Sorundan uzaklaştı dedi. Bana sorulan kuluçka aşamasıdır. Yani kuluçkayı şöyle aklınıza tutmaya çalışın arkadaşlar. Hani bir civcivin çıkması için önceden hazırlık yapılır. İşte yumurtalar biriktirilir. Sonra tavuk artık kuluçkaya oturmak ister. Oturur. O 20 gün, 21 gün beklenir. Beklenir ki bir an önce o civciv çıksın. Yani civcivin çıkışı da sabit bir saati yoktur. Aniden bakmışsın tak civciv cik cik diye ötmeye başlamış. O aşamada aydınlanma aşamasıdır. Sonra o civcivi alırsın. Farklı bir şekilde beslemeye çalışırsın. Yumurta haşlar verirsin. Ayrı bir kümesi alırsın. Hani başka tavuklara zarar vermesin diye. Ortamını ısıtmaya çalışırsın ölmesin diye. Bu da değerlendirme aşamasıdır diyelim arkadaşlar. Böylelikle daha iyi hatırlarız. Şimdi çıkmış sorularımıza gelelim. <clears throat> ÖSYM bakalım nasıl sormuş. Şu yaratıcı düşünmeyi.
Aşağıda verilen öğretmen davranışlarından hangisi öğrencinin yaratıcılıklarının gelişmesine katkı sağlayabilir? Yani öğretmen ne yaparsa öğrencinin yaratıcılık özelliği gelişir. A. Öğrencilere akademik sorumluluk vermekten kaçınma. B. Öğrencilerin bütün öğrendiklerini denetim altına alma. C. Öğrencilerin yaptıkları her şeyi övme. D. Öğrencileri birbiriyle karşılaştırarak rekabet oluşturma. E. Planlamalarında deneme yanılma etkinliklerine yer verme. Öğretmenin bunlardan hangisini yaparsa öğrencinin yaratıcılıklarının yaratıcılıkları gelişir. Hangileri geliştirmez? Onlara bakalım. Şimdi A şıkkından başlayalım. A şıkkı diyor ki öğrencilere akademik sorumluluk vermekten kaçınma. Şimdi ben öğrenciye akademik sorumluluk vermezsem öğrenci bir şeyler üretir mi? Bir şeyler yaratır mı? Hayır. Kaçınmaması gerekir. Ama burada kaçınmış. O yüzden A şıkkı doğru cevabım değil. Eliyorum. Devam ediyorum. Geldim B şıkkına. Öğrencilerin bütün öğrenmelerini denetim altına alma. Sürekli öğretmen öğrenci izleyecek. Yani tepelerden hiç ayrılmayacak. Ya öğrenci biraz çekinmez mi? Ya her dakikamı öğretmen izliyor. Ya şunu yaparsam kızar, bunu yaparsam uf olmaz demez mi? Der. Öğrenci rahat bir ortamda çalışmış olur mu? Hayır, rahat bir ortamda çalışmamış olur. O yüzden bunu da eliyorum B şıkkını. C şıkkı, öğrencinin yaptıkları her şeyi övme. Ya öğrenci yanlış yapsa da övecek miyim? Çünkü her şey derken yaptığı yanlışı da övme. Yanlışına da yanlış demem gerekiyor. Yaptığı her şeyi översem olmaz ki. Yani üstün başarılı hissedecek, artık hiçbir şey üretmeyecek. Olmaz. C, D, L. D. Öğrencileri birbirine karşılaştırarak rekabet oluşturma. Ki bunu en çok anne babalarımız yapardı bize. Biz de onlara şu cevabı vermeyi bilemezdik. Hep derdik ki falan kesin çocuğu okudu şu oldu, filan kesin çocuğu okudu şu oldu, bu oldu. Aslında böyle ebeveynler varsa keşke <laughs> onların çocuklarında olsam şunu söyleyebilsem yani derdim. Başkalarının anne babası da işte başbakan, cumhurbaşkanı, milletvekili, bakan oluyor, belediye başkanı oluyor. Hani siz de olun diyen çocuklardan olmak isterdim. Eğer siz de yarın öbür gün ebeveyn olursanız sakın ha sakın çocuklarınızı başkalarıyla kıyaslamayın arkadaşlar, karşılaştırmayın. Belki biz söyleyemedik ama o çocuklar size bunu söyleyebilir. İşte anne, baba sen bana diyorsun ki falan kes işte tıp kazandı, falan kes işte hukuk kazandı, falan kes işte şu üniversite kazandı, sen kazanamadın da diyorsun da başka senin yaşıtların, senin akranların da belediye başkanı oluyor, milletvekili oluyor, ne bileyim işte bilim adamı oluyor vesaire vesaire. Sen ne oldun diyebilir. Bu karşılaştırmayı öğretmen yaparsa da aynı cevabı alabiliriz. O yüzden D şıkkı yanlıştır. Hani hem bu soru için hem genel anlamda yanlıştır arkadaşlar. E şıkkına bakıyorum. Planlamalarında deneme yanılma etkinliğine yer verme. Deneme yanılma etkinliğine yer verdim mi? Öğrencinin yaratıcılığı gelişir mi? Tabii ki gelişir. O deneme yanılmalarda aslında istenen orijinal, yeni, farklı, özgün çözümler ortaya çıkar. O yüzden cevabımız Edirne şıkkıydı diyelim. Zaman kaybetmeden devam edelim. Geldik diğer sorumuza.
Ömer öğretmen teknoloji ve tasarım dersinde öğrencilerinden kendilerine özgü ürünler tasarlamalarını ister. Öğrencilerinden Mert yeni doğan kardeşinden esinlenerek bebekler her ağladığında kendiliğinden sallanan bir beşik tasarlar. Tasarımının reklamını yapmak için de bir afiş hazırlar ve ürünü sınıfta arkadaşlarına tanıtır. Bu uygulamayla Ömer öğretmen öğrencilerin öncelikle hangi bilişsel yeteneklerinin etkili biçimde kullanmalarını amaçlamıştır? Problem çözme mi, analitik düşünme mi, yaratıcı düşünme mi, eleştirel düşünme mi, argümantasyon mu? Hangisi olur? Problem mi çözülmüş burada? Burada sanki Ömer hani kardeşinin ağlama problemi çözüyor gibi gelir ama değildir. Soru ne diyor? Hangi bilişsel yetilerini geliştirmeye çalışıyor? Soruya bakıyorum. Kendine özgü ürün dedi. Yeni bir ürün, farklı bir ürün, orijinal bir ürün değil mi? Evet. Bu da bana yaratıcı düşünmeyi gösteriyor mu? Gösteriyor. Cevap yaratıcı düşünme diyeyim. Hiç lafı fazla uzatmadan devam edeyim. Diğer sorumuz. Ahmet öğretmen öğrencilerin yaratıcı düşünme becerilerini geliştirmek amacıyla çözüm üretilmesi istenilen problem veya gereksinimi öğrencilerle birlikte belirler ve öğrencilerin problem durumuyla ilgili çalışmalarını bırakıp bir süre sosyal bir etkinliğe katılarak rahatlamalarını ister. Yani bir süre uzaklaş, biraz sosyal etkinliğe katıl, git arkadaşlarına top mop oyna, efendime söyleyeyim git parkta biraz gez, salıncakta sallan falan diyordur muhtemelen. Neyse, buna göre Ahmet öğretmen yaratıcı düşünme becerisi geliştirmede aşağıdaki aşamalardan hangisi uygulamıştır? Kuluçka mı, hazırlık mı, aydınlanma mı, dönüşüm mü, uygulama değerlendirme mi? Süreçten biraz uzaklaştık mı hangi aşamaydı? Tabii ki kuluçkaydı. Diyelim, lafı fazla uzatmayalım. Devam edelim. Geldik arkadaşlar metabilişsel, diğer adıyla üst bilişsel düşünme becerisine. Üst bilişsel hemen geçmeden yaratıcı şöyle bir iki cümleyle özetlersem çok basit aslında, kolay. Yeni, farklı, değişik, orijinal ürün gördük mü yaratıcı düşünme bize soruluyordur. Bir de yaratıcı düşünmenin aşamalarına dikkat edin. ÖSYM zamanında kuluçkayı sordu. Belki bu sefer hazırlığı, belki bu sefer aydınlanmayı sorabilir. Onları da bir yerlere not alırsak, onlara dikkat edersek umarım bir problem yaşamadan soruları doğru cevaplarız. Geldik metabilişsel, diğer de üst bilişsel düşünmeye. Metabilişsel düşünmeyi daha iyi kavramak için, öğrenmek için arkadaşlar aktif öğrenmeyi anımsayın lütfen. Aktif öğrenme modelimiz. Aktif öğrenmede önemli iki kavram vardı. Öz denetim, öz düzenleme. Aktif öğrenme. Bu modelde arkadaşlar iki kavram vardı. Öz denetim, öz düzenleme.
Öz denetim, öz düzenleme neydi? Öz denetim öğrencinin kendi eksiklerini, kendi yanlışlarını yine kendisinin bulmasıydı. Öz düzenleme ise yine bu öğrencinin kendi öğrenme yoluyla kendi eksiklerini, kendi yanlışlarını kendisinin düzeltmesiydi arkadaşlar. Metabilişsel düşünmede öğrenci kendi öğrenme yollarını sorgular. Kendisi sorgular. Artık başkasına ihtiyaç duymadan kendi eksiğini, yanlışını bulur ve bu eksik yanlışını giderme yollarını bulmaya başlamıştır metabilişsel düşünmede. Bu yüzdendir ki üst bilişsel düşünme deriz. En üst düzey düşünme becerisidir. Tanıma bakarsak, düşünme hakkında düşünme ya da düşünme sürecine eleştirel bakmadır. Temelde iki farklı bileşen vardır. Bunlar üst bilişsel bilgi, yani kişinin ne öğrenmesi gerektiğini, diğeri üst bilişsel kontrol, yani öğrenmek için neler yapması gerektiğini düşünmesi. Yani kısacası çocuğun kendi kendine öğrenmesi arkadaşlar. Kendi kendine düşünmesi. Artık yönlendiriciye ihtiyaç duymaması metabilişsel, diğer adıyla üst bilişsel düşünmedir diyeyim. Lafı fazla uzatmayayım. Çıkmış sorumuza bakalım. Dilim hep sürçüyor bilmem neden. Birey öğrenme hedeflerini kendisi belirleyip kendi öğrenmenin sorumluluğunu aldığında bu süreçte ne kadar başarılı olduğunu ve ne kadar ilerleme gösterdiğini kendisi gözlemlediğinde aşağıdaki yaklaşımlardan hangisini izlemiş olur? Araştırmaya dayalı, tümevarım, tümdengelim, metabilişsel, diğer adıyla üst bilişsel davranışçı. Şu soru öncülü kısaca bana metabilişsel düşünme becerisini özetledi mi? Çok güzel özetledi. Tekrar okuyorum. Birey öğrenme hedeflerini kendisi belirleyip kendi öğrenmenin sorumluluğunu aldığında bu süreçte ne kadar başarılı olduğunu ve ne kadar ilerleme gösterdiğini kendisi gözlemlediğinde aşağıdaki yaklaşım hangisi gelişmiş olur? Tabii ki metabilişsel. Yani her şeyi kendi kendine yapıyorsa artık metabilişsel düzeydedir. Hatta şunu söyleyeyim, Diyarbakırlıysa metabilişsel düzeydedir. Ne demek Diyarbakırlı? Özellikle Diyarbakırlı, Mardinli, Batmanlı, Bingöllü arkadaşlarım konuşurken hep kendine kelimesini kullanır. Kendime kelimesini kullanır. Ne yapıyorsun? Kendime oturuyorum. Ne yapıyorsun? Kendime çay içiyorum. Ne yapıyorsun? Kendime yemek yiyorum. Ne yapıyorsun? Kendime ders çalışıyorum derler. Ben de Diyarbakırlıyım. Ben de öyle derim. Ne yapıyorsun? Kendime oturmuşum işte valla. Bir arkadaş arasında ne yapıyorsun? Valla kendime evde oturmuşum. Televizyon izliyorum. Kitap okuyorum falan derim kendime. Bu şey konuşurum. Soruya baktığınız öğrenci bunun gibi konuşuyorsa, yani her şeyi kendi kendine yapıyorsa bize sorulan metabilişsel, üst bilişsel düşünmedir. Yani soruda öğrenci Diyarbakırlı hemşerilerim gibi ise o metabilişsel düşünme düzeyindedir arkadaşlar. Diyelim, lafı fazla uzatmayayım. Sağlıcakla kalınız.